Merhaba arkadaşlar. Haftanın Vid-a raporunda birlikteyiz. Hızlıca bu haftanın önemli haberlerini paylaşıyoruz. Daha önce de benzer açıklamaları ile gündeme gelen İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant, ordunun Gazze'deki hedeflerine ulaşmaya yakın olduğunu belirterek odağın Lübnan'a kaymaya başladığını ifade etti. Bu haberi İsrail'in durmayacağı bir takvim ve hedef üzerinde devam ettiği şeklinde okuyoruz. Bloomberg'in 46 ekonomistin katılımıyla düzenlediği ankette, medyan beklenti Fed'in bu yıl 3 kez 25'er baz puanlık faiz indirimi gerçekleştireceği yönünde oldu. Bu habere baktığımızda Fed'in gerçekten ne yapmak istediğini bilmediğini düşünüyoruz. 50 baz puan indireceğini öngören piyasa, bu anketteki öngörülerin gerçekleşmesi durumunda düşüşleri beraberinde getirecektir. Ekonomik kurumların açıklamalarının ve açıklanan verilerin anlamını fazlaca yitirdiği şu günlerde yerimizi ve pozisyonumuzu değişmememiz en doğru tavsiye olabilir. Bu arada biz 50 baz puan olma ihtimalini %90 olarak görüyoruz. Euronews haberine göre Rusya ile Çin'in başlattığı ortak deniz tatbikatı, Çin'in geçen hafta NATO üyesi ülkelerle yaşadığı son gerginliğin ardından geldi. Ünlü komutanlarımızdan Osman Pamukoğlu'nun özellikle 2023'te ifade ettiği öngörüsü olarak Amerika, Çin ile savaşa hazırlanıyor kapsamında iki tarafın birbirine peşrevlerinde bu hafta olarak görüyoruz. 1 Ocak 2012 tarihinde yapılan değişiklikle GSS prim ödeme zorunluluğu getirilmişti. Bu döneme kadar ertelenen, zaman aşımına uğrayacak, 10 yılı aşkın kısımları silinen ve haberlerde müjde GSS borçlarınız silindi şeklinde lanse edilen GSS primlerine ilk defa icra yolu açılmış oldu. Bu konuyu haftaya daha detaylı paylaşacağız. AA'nın geçtiği haberde Avustralya Başbakanı Anthony Albanese çocuklar için sosyal medyayı yasaklayacaklarını açıkladı. Oldukça saçma ve cahilce bir çözüm olarak görüyoruz. Günü kurtarma derdinde olan siyaset yaklaşımı olduğu açık. 2024'te ve devamında yasaklama ile bir konuya çözüm bulunamayacağını, denendiği takdirde çocukların sosyal medyaya girmenin yolunu muhakkak bulacağını, ancak artık yetişkinlerle paylaşımı keseceklerini bilelim. Dünya Gazetesi haberine göre Avrupa Adalet Divanı, Google'a verilen 2,4 milyar euroluk antitrust cezasını onadı. Bu karar Google'ın piyasa hakimiyetini kötüye kullandığı gerekçesiyle alındı ve şirketin kendi alışveriş karşılaştırma servisini haksız şekilde öne çıkardığı tespit edildi. Google ise kararla ilgili hayal kırıklığı yaşadığını belirterek algoritmalarında gerekli değişiklikleri yaptığını ifade etti.
Önce antitrust politikayı kısaca açıklayalım. Tüketiciyi korumak ve ekonomik kaynakların en etkin biçimde dağılımını sağlamak amaçlı ticaret engellerini ve piyasa rekabetini önlemek için hükümetlerce izlenen politikalara denir. Görüleceği üzere AB halkını korumak için haracını kesmiş, koskoca Google ise kuzu kuzu denileni yapmış. Dinlerken bile hoş yani. Tüketiciler ve işletmeler için 7.000 liranın üzerindeki ödemelerde banka veya aracı finansal kurumları kullanma zorunluluğu getirilecek. Pandemi sonrası sıkça gündeme getirilen, bir benzerinin Çin'de uygulanmaya başladığı nakitsiz toplum kurumunun altyapısının döşendiğini söylemek yanlış olmaz. Bünyesinde Audi, Skoda, Bentley, Bugatti, Lamborghini, Porsche ve daha bir sürü dev markayı barındıran Alman otomobil üreticisi Volkswagen Group'ta bir süredir kriz ön işaretleri gelmeye devam ediyordu. Önce ilk kez Almanya'da fabrika kapatma gündeme geldi, şimdi ise Audi markası Temmuz ayında lüks segment elektrikli otomobil modeli Q8'in üretildiği ve yaklaşık 3000 kişinin çalıştığı Brüksel fabrikasında talebin düşmesi nedeniyle yeniden yapılanmaya gidileceğini, söz konusu modellerin üretimine Meksika'da devam edileceğini açıkladığı için çalışanların 300 Audi araca el koyduğu haberi geldi. Bu konuda geçici anlaşma sağlandı ve anahtarlar yönetime teslim edildi. Grup, aralarında istihdam güvencesinin de bulunduğu 6 toplu sözleşmeyi feshetti ve Audi Brüksel çalışanları yaşadıkları sorunlara dikkati çekmek üzere 16 Eylül'de Brüksel'de protesto düzenleyecek. Bu haber sıradan bir firma haberi olmadığı açık, yaklaşan kusursuz fırtınayı dev firmalar karşılamaya, ön almaya çabalıyorlar. Ama nafile yıl sonu itibariyle büyük iflas, konkordato, sonuç olarak da dev işsizlik şokları dünyayı bekliyor. Euronews haberine göre Almanya İçişleri Bakanı yeni kara sınır kontrollerinin 16 Eylül'den itibaren 6 ay boyunca geçerli olacağını duyurdu. Haber gayet açık, düzensiz göç tehlikesi artıyor, haliyle terör riski de beraberinde gelebileceği için ülkeleri için önlem alıyorlar. ABD'de 5 Kasım'da yapılacak başkanlık seçimleri öncesi başkan adayları Donald Trump ve Kamala Harris televizyon münazarası için karşı karşıya geldi. Çok bir numarası olmadı, yandaş basınlar yandaşı olduklarını galip ilan ettiler. Bu işler eğlenceli ama sonucu etkilemediği açık, kararlar verilmiş seçim bekleniyor kanaatimizce. Münazaraya dair Trump, Venezuela'da suç oranlarının düştüğünü, bunun sebebinin tüm suçluların ülkemize geldiği şeklindeki açıklamaları basında yer almasa da manidardı. Çin, 1978'den bu yana ilk kez emeklilik yaşını yükseltecek. Kademeli olarak 3 yıl yükselterek erkekleri 63 yaşında, kadınları 58 yaşında emekli etmeyi düşünüyorlar. Değişikliğin 1 Ocak 2025'te yürürlüğe girmesi planlanıyor.
Tüm dünyada devletler halklarının gelirlerini azaltma eğiliminde, bunu yaşla açıklamaya çalışan arkadaşlara itibar etmeyelim. Almanya, kontrollü ve hedefe yönelik göç anlaşmasında kapılarını kalifiye ve yarı kalifiye 250 bin Kenyalı işçiye açmayı kabul etti. Almanya'da ucuz iş gücünü Çin'le arasına ABD girince B planı ile çözme girişimine girdiğini görüyoruz. Bu haftanın ve muhtemelen önümüzdeki haftaların en önemli haberini paylaşıyoruz. Rusya lideri Putin, Ukrayna'nın uzun menzilli füzelerle Rusya'yı hedef alması NATO ile savaş hali demektir dedi. Batı özellikle İngiltere'nin ikna çabaları sonucu çok riskli kararlar arifesinde, özellikle Putin'in topraklarına girilmesine rağmen kırmızı çizgim tehdidinin boş çıkması süreci tırmandırmış gözüküyor. Batı bir şekilde nükleer içerikli bir silahı Putin'in kullanmasını ve sonrasında üzerine yüklenilmesi ve yalnızlaştırılması üzerine planlarla hareket ediyor izlenimi veriyor. Bu arada giremediği tek deniz olan Karadeniz'e girme bahanesini de unutmayalım. Kuzey Kore, lider Kim Jong-un zenginleştirilmiş uranyum tesisini ziyaret ettiğine dair görüntüleri kamuoyuna servis etti. Bir nükleer dalaşmasıdır gidiyor. 12 nükleer silah tüm dünyayı yok edebiliyorken binlerce üretilmesi ve sürekli üretiliyor olması akıl alır gibi değil. Petrol Ofisi'nin BP Türkiye'yi devralması Rekabet Kurulu tarafından onaylandı. BP ise global bir enerji şirketi olarak Türkiye'deki perakende akaryakıt sektöründen çıkmış oldu. Oldukça önemli bir gelişme. BP'nin diğer enerji alanlarındaki faaliyetlerini sürdürüp sürdürmeyeceği konusunda henüz net bir bilgi yok. Dünyanın en büyük 6 enerji şirketi arasında yer alan şirketin çıkışını iyi okumak gerektiğini düşünüyoruz. Bakınız, 112 yıldır ülkemizde olan 700'den fazla akaryakıt istasyonu ve lisans hakkını 1966 yılında Rotterdam'da kurulan Hollandalı bir enerji ve emtia şirketi olan Vitol Group'ta olan Petrol Ofisi'ne devretmiş oldular. Kendimize bir soru soralım. Son 3 yılda ilaçtan enerjiye yüzü aşkın dev şirket ülkemizi terk etmesi normal mi? 21 Eylül Cumartesi saat 10'da görüşmek üzere, sağlıkla kalın.